Açıyorum beyler.
Hay senin çıkacağın kafa topunun ben ya.
Eşeğe bak, sen sanki mükemmel çıktın topa.
Lan yürü.
Tamam, sakin olun biraz ya. Bir bakayım.
Kanıyor mu?
Kanamıyor da şişmiş birazcık.
Feci yanıyor ya.
Oğlum iç kanama falan olmasın ya. Hastaneye falan gidelim mi?
Yok anasının gözü Harun.
Gidelim bence beyler bak. Şakaya gelmez bu işler.
Sen bizi eve götür. Anam halleder gerisini.
Ulan yıllardır kolumuzu bacağımızı incittik. Kadın evde lahana, patates, salatalık ne varsa sardı kafamıza ya.
İyi yine soğan koymadı. Kokacaktı buram buram.
Anneme söylesene patatesten kaldıysa kızartma yapsın bize.
Ben söylemem. Kızgındır şimdi o.
Söyleme sen söyleme. Zaten hamur gibi yapıyor son zamanlarda. Ne keyif alıyoruz ne bir şey. Bilerek öyle yapıyormuş bu arada. Daha sağlıklıymış.
Ben haşlama seviyorum o yüzden.
Hayır şey de anlamıyorum. Şimdi kafamıza darbe aldık. Ayağımızda niye patik var?
İşte komple koruma altına alıyor vücudu.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Şu kafa topuna da çıkmayı öğren artık. Gözünü seveyim ya.
Ben gayet de iyi çıktım o topa.
Ne mutlu sana ki aklın yok.
He.
Şş, bana bak. Koparurum o dilini ha.
Anne!
Anne beni niye korsan gibi bağladın ya?